Leyla Facebook'tan kızları kandırmayı alışkanlık haline getirmiş bir gençle tanıştı. Anne babası işle meşgul olduğundan ona zaman ayırıp ilgilenmiyorlardı. Facebook'ta tanıştığı genç Leyla'yı buluşmaya çağırıyordu. Annesinin hasta olduğunu, evliliklerine onay vermesi için onu görmek istediğini, ancak uzakta olduğunu söyleyip genç kızı annesinin ziyaretine gitmeye ikna ederek birlikte tren garına gittiler. Leyla trende bu gencin yanına oturdu. Tesadüfen karşılarına bu sahtekar gençle aynı köyden iki dindar kardeş oturdu. Genç bu iki kardeşin sürekli onlara bakmasına şaşırmış, onları nerede, ne zaman gördüğünü hatırlamaya çalışıyordu. Leyla da iki kardeşin onlara neden baktığını anlayamamıştı. Biraz sonra genç Leyla'ya annesinin onu görünce çok sevineceğini, evlerini çok beğeneceğini, bir ay sonra da evleneceklerini söyledi. Daha sonra genç yalan söyleyerek bir yakınının da trende olduğunu söyleyerek ona selam vermek için Leyla'dan izin istedi. Asıl maksadı sigara içmekti. Kendisini dindar, takvalı olarak tanıtmıştı Leyla'ya. Yalanı anlaşılmasın diye vagona uzak bir yerde içti sigarasını. O esnada büyük kardeş Leyla'ya karıştığım için özür dilerim kardeşim, ancak sen iyi, temiz kalpli birine benziyorsun. Yanında oturan bu genç bizim komşumuz. Annesi de yıllar önce vefat etti. Evleri de yok. Babasından kalan evi satıp kadınlarla uyuşturucuyla harcayarak bitirdi. Şu anda genç kızları tuzağa düşürüyor. Allah seni seviyormuş ki karşılaştık. Aynı yere oturduk, seni uyardık. Umarım bugünden sonra yeni bir başlangıç olur senin için. Allah'ın emir ve yasaklarına uymanı, sana uymayan bu kıyafetten sıyrılıp Allah ve Resulünün razı olacağı kıyafetleri giymeni temenni ederim dedi. Leyla çok şaşırmış ve üzülmüştü. Ağlayarak doğru söylüyorsun. Günler önce arkadaşım da beni uyarmış. Senin söylediklerinin aynısını o da söylemişti. Ancak ben ona inanmamıştım. Kıskandığını düşünmüştüm. Vallahi evden çıkmadan önce sabah namazını kılıp Rabbim beni korusun diye dua etmiştim dedi. Büyük kardeş ona Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahih bir hadisinde şöyle buyuruyor. Sabah namazını kılan kimse Allah'ın koruması altındadır. Yani kim sabah namazını kılarsa Allah onu korur, kötülük yapmak isteyenler emellerini gerçekleştiremezler. Her kim onlara karşı kötülük düşünürse Allah'ın gazabına maruz kalarak cehenneme girer. Sabah namazı seni korumuş kardeşim dedi. Leyla, elhamdülillah Allah dualarımı kabul etti. Sizlerle karşılaştım. Rabbim benim gafletime ve günahlarıma rağmen bana mühlet verdi. Şu andan itibaren tövbe ediyorum. Allah'a isyan etmeyecek, onun tüm emir ve yasaklarına uyacağım, onun razı olmadığı kıyafetleri de giymeyeceğim dedi ve trenin durduğu ilk istasyonda genç dönmeden indi.
İki kardeş onu gelecek trene ulaştırdılar. Leyla evine gitti. Neredeyse tuzağa düşecekken yardım ettiği için Allah'a şükretti. Onu gözetmeyen, bir başına korumasız bırakan anne babasına hidayet etmesi için yalvardı Rabbine.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.